Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'de güzeller güzeli kadın oyuncularından olan, her zaman kendi güzelliğiyle herkesi büyüleyen Burcu Özberkden yepyeni görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabında birbirinden güzel, muhteşem fotoğraflar, yepyeni özel kareler paylaşan Burcu Özberkden sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de emeğime karşılık kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok memnun kalırım. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.